Bir hızlandırılmış kursa daha ihtiyacın yok. Python'ı bir haftada nasıl öğrenirsin tarzı başlıklar artık seni kandıramaz. Notlarını bir kez daha düzenlemek yerine bir kahve iç ve kendine gel. Yeni bir kurs almak, dört dil daha öğrenmeye çalışmak, sabaha kadar JavaScript videosu izlemek, bunlar sadece kaçış yolları. Aslında tek yapman gereken şey belli. Kod yaz. Nokta. Eğer for döngüsü yazabiliyorsan ya da function kelimesi gözünü korkutmuyorsa hazırsın. Hem de fazlasıyla. Bu saatten sonra sana bilgi değil, baş ağrısı, hata mesajı ve "bu niye çalışmıyor abi ya" dedirten kod parçaları lazım. Editörünü aç, rastgele bir şey yaz. Muhtemelen çalışmayacak. Düzelt, yine boz. Bu döngü sonsuz. Çünkü yazılım öğrenmek demek tutorial izlemekten çok sinirlenip masaya kafa koymak demek. Mesela ben referansla mı kopyalandı bu şimdi sorusunun cevabını bir gece uykusuz kaldıktan sonra öğrendim. Async fonksiyonlarını anlamam tam dört saat sürdü ve sonunda öğrendiğim tek şey undefined neymiş, onu öğrendim. Kısacası en iyi öğrenme yolu can sıkıcı olan. Yani doğrudan yapmak. Direkt giriş. Bir dil seç. Lütfen sadece bir tane ve ona sanki sana borcu varmış gibi sarıl. Web sitesi mi yapmak istiyorsun? Süper. Elindekini kullan. Uygulama mı? Bot mu? Araba mı yapmak istiyorsun? Şaka şaka. Ne yapacaksan yap bildiğin dille. Ya başka bir dil daha iyi olursa? Olur. Hem de her zaman olur. Ama sen sürekli geçiş yaparak değil, projeni bitirerek gelişeceksin. Unutma, usta yazılımcı diye biri yok. Büyük şirketlerde çalışanlar bile hala div'i nasıl ortalayacağını google'luyor. Fark ne mi? Onlar yıllardır kodla boğuşuyor. Bu yüzden kısa yolları aramayı bırak. Yok öyle bir dünya. Sadece sen varsın. Kodların ve her seferinde sinir krizi geçirmene neden olan ufak tefek hatalar. Ama işte o hatalar seni büyütüyor. Şimdi bu videoyu kapat, editörünü aç ve kafanı duvara vurmaya başla. Pardon, kodlamaya başla. Çünkü asıl öğrenme "bu hata da ne ya" dediğin yerde başlıyor.